Evet, kadroyu tekrar incelemeye devam ediyoruz. Torricelli dediğim gibi Fatih Hoca'nın çok sevdiği bir oyuncuydu. Defansın sağında solunda oynayabiliyor. Ama sıkıntısı şu, oyuncu oynatsanız bile bir şekilde takımdan gitmek istiyor. O yüzden bu oyuncuyu olabildiğince hızlı şekilde paraya çevirmemiz lazım. Pierini gayet güzel defans oyuncusu. Adani aynı şekilde. Yani ben defansın göbeklerinde bu iki oyuncu oynayacak. Di Livio defansın sağında oynayacak. Bir de burada efsane Vanoli diye bir oyuncumuz var. Bu arkadaşın crossing'i vesaire şu an 11 ama birazdan sonra, yani biraz oynadıktan sonra oyuncunun gelişimini beraber görüyor oluruz. Defansın solunda bu arkadaş olacak. Sağında Di Livio olacak. Onun yedeğinde Taroz diye bir arkadaş var. O da gelişecek. O da oynayacak. Benim şu an gördüğüm kadarıyla benim bir tane defansif center'a ihtiyacım var. O da şöyle. Defansın center'ında aslında benim iki oyuncum var. Adani ve Pierini. Bunları geliştireceğiz. Bartolozzi diye bir oyuncu var. Bu biraz gelişiyor ama biraz geç gelişiyor. Ona kadar benim defansın göbeğine bir takviye yapmam lazım gibi görünüyor. Orta sahaya gelelim. Orta sahada bizim kimlerimiz var? Orta sahada güzel bir oyuncu var. Yani Fiorentina'nın şu özelliği güzel. Defansif oyuncusu çok fazla. Yani DMC diye bahsettiğim, benim çok değer verdiğim bir pozisyondaki oyuncu. Yani hem orta sahada hem de defansın göbeğinde oynayabiliyor ön libero şeklinde. Amoroso var. Ezequiel Gonzalez var. Bu herif ciddi anlamda iyi bir oyuncu. Passingi vesairesi ciddi anlamda yüksek. Daha da gelişiyor bu arkadaş. Şu an şöyle yapmalıyız. Birincisi hemen transfer işlerine geçiyor olmamız lazım. Transfer işleri içinde benim şu an tercih ettiğim birkaç tane oyuncu var ama ben size şunu söyleyeyim. Ben bu Fiorentina kadrosuna Tsigalko'dur, Solis'tir, West'tir, yok Nikiforenko'dur. Böyle biraz kayrılmış oyuncularla oynamayacağım. Yani gördüğüm gibi herkes Tsigalko alıp 15, 20, 30, 40, 50 gol artık neyse atmaya başlıyor. O yüzden ben olabildiğince gerçek kişilerin üzerinden oynamaya çalışacağım oyunu. Biraz daha gerçeğe yakın olsun istiyorum işin aslı. Bir yandan da şunu yapalım hemen. Bakalım friendly, yani hazırlık maçı var mı? Yok gibi görünüyor. Şimdi oyuncuların transferi için çizeceğimiz bir rota olacak ama öncelikle ben şuna bakmak istiyorum. Kontratlar ne zaman bitiyor? Zaten Manninger şu an birkaç ay sonra gidecekmiş. Torricelli şu an en yakın kişi ama Torricelli'nin kontratını bakalım. Sen diyelim takımın en iyisisin. Kontratını uzatmaya çalışalım.
475K diyor. Ben olabildiğince 2003 yılına kadar, hani en düşük seviyeye kadar çekmeye çalışıyorum ki takımda kalsın istiyorum. Biraz da ona bir asist ve gol parası verelim. Senin şu an en düşük gideceğin meblağ da 15 milyon olsun diyerekten bir kontrat önerisinde bulunalım. Amaral gayet güzel oyuncu. Bu oyuncu bir ara Beşiktaş'ta oynamıştı diye hatırlıyorum ben ama bu oyuncunun da ciddi anlamda iyi oynadığını biliyorum. Di Livio zaten efsane. Bu arkadaşı hiç satmayı düşünmüyorum. Şu an gördüğüm kadarıyla Mijatovic çok iyi oyuncu. Yani forward center oynuyor. Ama yaşı 32. Yani bu arkadaşı paraya çevirmemiz çok zor. Bir oyuncunun fiyatı 32 yaşına kadar düzelebiliyor. Yani bir seviyede kalıyor ama 32'den sonra 33 yaşında falan oyuncunun fiyatı yaklaşık 2-3 milyon eurolara kadar düşüyor. Veya poundlara, özür dilerim. Düşüyor. O yüzden ben bu oyuncuyu hemen elinden çıkarmam gerekiyor. 32 yaşındaymış. Hemen need kulüp diyelim ve listeye koyalım. Şimdi transfer kısmına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi Paris Saint-Germain, Real Madrid, Tenerife birçok kulüp ilgileniyor. Şimdi ben bu arkadaşı satsam Mijatovic'i 2400'e, zaten benim şu an gördüğüm kadarıyla kulübün parasında ne kadar var? 475 artı eksi 10 milyona içerideyiz. Yani benim 10 milyon falan satmam lazım ki artık ondan sonrasında kulübün kasasına giriyor olsun. O yüzden benim şu an ilk etapta yapacağım iş oyuncu satmak ve yerlerine de bulabildiğim en uygun, en düzgün oyuncuları alıyor olmak. Transferini de bir sonraki videoda devam edelim.